Önümüzdeki süreçte bu bir büyük küresel ve içerideki uzantıları tarafından denenen büyük bir senaryo olduğu için önümüzdeki süreçte bu olaylar dalga dalga yeniden gelecektir. Bugün sokak olayları olarak gelir, bir ay sonra finansal manipülasyon olarak gelir. Ondan sonraki ay Türkiye'de ciddi anlamda fiziki suikastlara girişilebilir. Daha sonra terör olayları olabilir. Herkes bunu açıkça hazırlıklı bir şekilde sorgulasın. Bakın hiçbir şey saklamaya gerek yok. Buradaki amaç Türkiye Cumhuriyeti Devleti hükümetini pasif hale getirmek, seçilmiş Türkiye Cumhuriyeti Devleti Başbakanını sandıkta yenilemediği durumda sandık dışı yollarla oyunun dışına itmek. Buradaki amaç başkanlık sisteminin önüne set çekmek. Buradaki amaç partili cumhurbaşkanlığına geçişi engellemek, anayasa yapılmasını engellemek ve sandık dışı yöntemlerle eskiden olduğu gibi ülkeyi yönetmeye devam etmek. Ama her şerde bir hayır vardır dedikleri gibi çok önemli de bir gelişme oldu Türkiye'de. Bu olaylar sonunda, bu 22 gün sonunda kimin adam olduğu, kimin adam olmadığı, kimin gerçekten ülkesine, milletine, demokrasiye bağlı olduğu hepsi ortaya renk renk döküldü. Bu bir renk operasyonu aslında, hayırlı kısmı. Türkiye'de şu anda herkesin rengini biliyoruz. Dolayısıyla önümüzdeki süreçte kim gerçekten demokrasiye bağlı, kim seçilmiş başbakanın ülkeyi yönetmesini istiyor, kim sandık dışı güçlerin eskisi gibi hakim olmasını istiyor, kim devletin, hükümetin yanında duruyor, kim durmuyor, hepsini görüyoruz. Çok zor, bakın hiç kimse bu olaylar kapandı, bitti, geçti diye düşünmesin. Bu oyunu planlayanlar küresel ve yerel anlamda bu dalgalara devam edeceklerdir. Bu daha birinci dalga. Önümüzdeki süreçte halkın iradesine kastedecek ikinci, üçüncü, dördüncü dalgalar olacaktır. Dediğim gibi amaç başkanlık sisteminin önünü kesmek. Amaç partili cumhurbaşkanlığı engellemek. Amaç Recep Tayyip Erdoğan'ı devre dışı bırakmak. Amaç AK Partisiz bir hükümet kurmayı denemek. Amaç Türkiye'de sandıkta yenilemeyenleri eskisi gibi maalesef sandık dışı oyunlarla pasifize edip dışarıda bırakmak. Dolayısıyla bu dalgaların ben devam edeceğini düşünüyorum ama herkesin de eskisi kadar gözünün kapalı olmadığını, Türk vatandaşlarının son 22 günde 22 yüzyıllık bir bilince ulaştığını da düşünüyorum.
Siz yazınızda